Hepinize merhaba çocuklar. Bu akşam sizlere birbirinden güzel bir masal anlatacağım. Umarım masalımı beğenirsiniz. Masalımın adı Bisikletim Mavi. Elma ağaçlarının ilerisinde uzakta olsa terk edilmiş mavi bir bisikleti o zamanlarda binmiş tatlı bir çocuktu. Aralarına saklanan büyük evlerden sıcak bir güneş ve bulutlardan başka bir şey olmayan bir ortamdaydım. Denizden kulağıma aşina olmuş birkaç dalga bir kaptanın selamı gibi gidip geliyor. İşte tam da oralarda mavi bisikletimi köşe bucak arıyorum. Bisikletimin elma ağaçlarının ilerisinde terk edilmiş bir şekilde bırakıldığını henüz daha bilmiyordum. Eli daha bir kedinin kafasına bile değmemiş ürkek bir çocuktum aynı zamanda. Kızıl Küstaş ablam Mısra'nın dolaştığı birkaç konken arkadaşıyla birlikte küçük çatılı bir pastane kapı önündeki minik sandalyelerde oturuyordu. Fethiye'de denize bakmakta olan bu küçük pastanenin tatlıları eşti bize. İçeri girdiğimizde bizi uzun beyaz sandalyeler ve masalar karşılamıştı. Pastanenin sembolü olarak donat kullanmışlardı tabelada. Kapı koluna herkesler kolaylıkla girebilsin diye uzunca ve bayağı kalın bir ip bağlayarak asker gibi dikilen garsonlardan bir tanesini kapıyı çekmek için görevlendirmişlerdi. Eski bir pastane olması ayrıyetten içerinin ferahlığı ve misafirperver patronun ağır abi duruşu bizi çok etkilemişti. Servislerden pek hoşnut olmayan müşterilerin üzerindeki mutsuzluk tuhafıma giden şeylerden bir tanesiydi. Adamcağızlar gecelerini gündüzlerini katarak hababam çalışıyor olsalardı. Bu yakınlarda denizden yeni çıkmış ve deli gibi sallanan beyaz tüylü köpek, daha sahibinin bile giymeye kıyamadığı parmak arası terliği almış, emin adımlarla eski pastanenin yolunu tutmaktaydı. Küçük kulaklarına hayran kalmıştım. Kısa bir süre ardından beyaz tüylü köpek salya bırakmış orta boy terliğiyle pastanenin ilk basamağında beliriverdi. Ablam Mısra'nın konken arkadaşlarından Melike, köpeği görür görmez hemen yakınında duran sandalyeye elini çıkıverdi. Melike abla, korkmana gerek yok. Benden akıllıdır bu. Şunun tatlılığına bak dedim. Beni küçük yaşlarda köpek ısırdı da hala korkum geçmedi Fikret sınırladı. Çok üzüldüm ya Melike abla. Zamanı geçer umarım dedim. Teşekkür etti. Tatlılarımızı hüflettikten sonra Fethiye'nin bir ilçesi olan Eşen Seydikemer'e yolculuk başladı. Haberini alamadığım mavi bisikletimi çok özlüyordum yolculuğumuz sırasında. Zaman topal bir martının zar zor yürüyüşlerini belli ettirdiği uzun bir yol gibi geçip gitti. Uzun yolculuğun ardından bizi ilk Kumluova ve Karadere plajları karşıladı.
Plajın içerisine girdiğimizde karşıda mini bir barın içerisindeki yapılı kadın elinde tepsilerle kuma gömülü beyaz uzun şemsiyenin arasından geçerek bir şeyler dağıtıyordu. Sıcak kumların üstüne sırasıyla dizili kısa ve sıcak tahta parçalarının arasında gizlenmiş kızgın kumların görüntüsü çok hoştu. Küçük bir kız çocuğu kumlar sıcak olduğu için minik bir kumdan kale yapmak suretiyle küçük kovasına su doldurmak üzere benim ve ablam mutfağının bulunduğu bölge üzerinden minik elleriyle çeşmeyi açıp su dolduruyordu kendi çapında. Kovasını dolduran minik kız çocuğu suratıma doğru baktı, göz kırpıp annesinin yanına fırladı. Annesi plastik şezlongunu orta seviyeye getirmiş, eline kitabını almıştı. Güneş gözlüklerini kafasına geçirmiş, ayakları omzunun hizasında toplayıp pür dikkat kitaptaki yazıları eliyle takip ediyordu. Büyük bir keyifle. Kızgın kumlara ve güzelim plaja veda ettik. Pasaputur çarşısına gittik. Pasaputur çarşısında envai çeşit şeyler gördük. Hepsi birbirinden özel ve güzeldi. Bu çarşıda dikkatimi çeken pek fazla bir şey yoktu. Yalnız çarşının içinde gizlenmiş eski bir kapısı olan bir lokantanın ustasını görünce girmeden edememiştim. İtinayla satırıyla kıymaları doğrayıp büyük kazanına atıyor, bir şeyler kaynatıyordu. Kazanın içindekilerin kokusu beni mest etmişti. Kokuyu içime çekip çarşıyı dolaşmaya devam ettim. Uzun bir çarşı olmasına rağmen her yeri çok çabuk geçmek zorunda kalıyordum her seferinde. Çarşı bitti. Benim de ayaklarıma kara sular indi. Artık tatilin sona ermesini ve meskenime gidecek olan yolu aramaya koyulacaktım. Ama onlardan önce mavi bisikletimi bulmalıydım. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.